Hı hı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bunu girsem mi ya ben? Heh. Güzel oldu ya. Ama başka bir şeyler eksik gibi sanki, değil mi? Şapkamızla girelim mi? Ha. Gençler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Tam tamına kırk altı K U C harcayacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar yorumlar arkadaşlar bu giriş videosu nasıl olmuş diye istiyorum sizden bir fikir arkadaşlar. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Biraz şey böyle bir güzel oldu gibi yani bence. <laughs> Gençler bize çok şey çıktı ama çıkmayan şeyler de var. Dur bir dakika, Allah soğutucuyu kırdık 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 lan. Heh. Bam. Açacağız arkadaşlar, parçalayacağız. Artarsa da U C'miz bence başka şeyler de açarız diye düşünüyorum ben. Kulaklıklar arkadaşlar bu arada çok mükemmel abi. Kendimi böyle kablo, kablosuz çok efsane hissediyorum yemin ederim ama. Böyle perspektifim açıldı sanki, böyle kablosuz olay çok hoşuma gitti. Öneriyorum. Yani bence alın arkadaşlar. Şimdi gençler U C sitesini arkadaşlar Dijipin'den alabilirsiniz. Zaten şurada dön döneniyor. Alt tarafta referans var arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Yani çok güzel U C'ler var. Çok güzel oldu derken çok güzel U C'ler var. Ve ucuz. Ve oradan ucuz alabilirsiniz. Benim referansımla arkadaşlar kaydolun. Ucuz almak istiyorsanız. Aşkım sesim gelir mi?
Gelir. Gelir.
He, geleceğim mi odaya? Lobi, lobiye geleceğim mi?
Ya ben buradan izliyorum.
Tamam o zaman. Şimdi şuradan şu eteği bize zaten vermiyor. Özel sandık. Burayı açalım biz hemen bir şöyle bir Nusret gibi şöyle bir yapalım. Tekte bir şey verseydi direkt yemin ederim çığlık atardım ya. Abi ne çıktı lan? Bir onlu basıyorum. What? Oğlum çok iyi lan. Sırt çantasını verdi. Bu yoktu bende. Dur bakayım var mıydı bende? Yoktu bende. Güzel. Ama aslında ee, aslında şunu kapatıp şunu açarsam kaç uca gidiyor? bin uca gene gidiyor lan. Yok gerek yok lan. Şöyle kalsın o zaman. Bir onlu. Oo, silah çıktı. Bari beleşe bir şey şey yapmıyor ya. Güzel. Yavaş yavaş ezmeye başlıyorum. Hmm.
Oğlum şanssız mıyız neyiz lan? Vallahi şanssızız galiba chat. Uzi verdi. Bunu üstümüzden çıkaralım. Kedi çantası güzel. Kedi çantasını da verdi bize. Şu kırmızılardan vermesi lazım abi ya.
Bence veriyor şimdi bak. Geliyor geliyor.
Verir değil mi?
Geldi. Ay.
Yok ya. Bu set vardı bende zaten ya.
Geliyor geliyor. Şimdi geliyor.
Oo!
<laughs> Ben ne dedim?
Ananı satayım. Çok iyi.
Ben ne dedim? Ben ne dedim?
Çok harika ya.
Teşekkür ederim.
Harika. Şöyle o zaman değiştirelim hemen. Burada da bin U C daha harcadık arkadaşlar. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Neden? Kırmızı ögede verirse en azından onlardan verebilir. Yani olasılık bu.
Bir daha geliyor şimdi.
Dur bakayım bir.
Birazdan.
Bir daha gelirse çok efsane olacak ya. Hadi be.
Geliyor geliyor. Hissediyorum.
Çok iyi gelecek. Bak iyi izle. Baskı verdi. Hadi be abi. Evet be.
Yes.
Yes be. Ananı satayım.
Yes.
Oo, çok iyi. Şimdi bunu da kapatalım abi. Hangisini açalım? Şunu açalım. Şu giysilerde odaklanalım abi ya. Bin U C verdik yine. Hepsini alacağız abi. Hepsini. Bu silah vermişti zaten. Şu ikisinden birisini verse çok iyi olacak ama. Harbiden çok iyi olacak.
<laughs> Ay çok iyi olacak demen. <laughs>
Abi. Oha lan. Abi tam TikTok'luk bak. Yemin ederim tam TikTok'luk bak. Lanet olsun tam TikTok'luk. Kur'an çarpsın tam TikTok'luk.
Evet.
Dur şunu da kapatalım.
Az önce benim demem ve gelmesi de iyiydi. Bu da iyiydi.
Aynen.
Gerçekten güzel oldu. Bayağı iyi.
Vallahi. Ee, şimdi bu geldi. Bir dakika bunu aldık. Şimdi şunu şey yapalım.
Maskeyi açabilir.
Maske açayım değil mi?
Ya da tavşanın kafasını da açabilirsin.
He.
Dur bir dakika şöyle. iki üç. Bana zaten bir set kaldı zaten ya. Bana ne kaldı ki zaten şu an? Aynen bir set kaldı abi. Ondan sonra kafalıklar aslında bir set için. Bakalım bir, ya, biraz basarız abi şu set için. Oo, çıktı sandım birdenbire ya. Yemin ederim çıktı sandım ya. Şu maske çıkar mı acaba bize ya? M dört ne çok çıktı be dayı. Hmm, olasılığı düşük ama. Hadi be.
Kandı ya.
Oo, M on altı çıktı. Bence tükettik abi bence. Çok gümüş vermeye başladı. Çok gümüş vermeye başladı arkadaşlar. Yani bence bir salmamız lazım diye düşünüyorum ben. Bir kere daha basayım mı? Yok be dayı, çok gümüş veriyor artık. Hmm. Çok gümüş olayı veriyor artık. Groza'ya direkt yüklensem mi biraz? Belki de parçacık marçacık çıkar. Scarlet'i fulleriz. Ne diyorsun?
Mantıklı. Bence de bu yani bir tane sadece set gelmedi. Bence iyi.
Aynen bir tane set set gelmedi arkadaşlar ama yeter yani ya.
Settik Franks.
Bir malzeme vardı çok.
Şansı. Güzel.
Burada da malzeme için yürüyoruz ya.
Güzel.
Şu an iki malzeme vardı. üç oldu.
Çok iyi.
Oo, dört, beş.
Dört, beş,
Oo. Çok iyi.
altı,
altı. Çok iyi.
yedi,
yedi. Bize bayağı lazım gibi geliyor da. O çok iyi.
sekiz,
sekiz. Boya da iyi, fena değil. O dokuz.
dokuz,
Hmm.
İki tane daha verirse iki level daha arttırabiliyorsun sanırım.
Allah. Bakacağım şimdi bakayım mı? Bir verdi.
on, on bir.
iki.
Çok iyi. Şu an iki level arttırabilirsin Scarlet'i.
Bakayım mı? Şöyle birer açayım mı? Hadi be. Son. Üü, şuradan bari ver lan. Vermedi buradan da ya. Bakayım bir tane de açayım.
Oy, çok iyi.
Çok iyi. Abi kaç tane kaldık ya Allah'ını seversen. bir iki. Aga be. altı tane şey yapamıyoruz ya. altı tane malzememiz olsa bu da fullenecek abi. Ama çok iyi oldu lan. Baksana şöyle bir.
Bence nihayesi güzeldi. İyi oldu. Hayırlı olsun.
Aynen aynen. Teşekkürler. Gerçekten güzel oldu bence diye düşünüyorum ya şu an. Çok iyi oldu. Böyle şu, şu halini ben alırım abi. Bak şu hali çok iyi duruyor bence. Hoşuma gitti yani şu hali. Bir de üç set de abi aldık. kırk altı K'ya üç set çıkardık. Ee, biz iki sırt çanta yapmıştık. Başka ne vardı? Hmm, burada da altın aldık.
Çok silah.
Çok silah var abi ya. Harbiden çok silah. Bunu da aldık. Şu hali çok iyi. Zaten tutamakları mutamakları falan pek önemli değil diye düşünüyorum ya. Şurada tavşanı aldık.
Bence tavşana giy. Scarlet'e yakışır renk olarak.
Scarlet'e yakışır mı? Dur bakayım bir. En son çıkardıklarımız. Dur bakayım bir Scarlet. Yok, Scarlet yakışmaz ya.
Hı, olmadı.
Olmadı, hiç olmadı.
Ya erkek karakter ya kadın karakter yapsam belki daha iyi durur.
Yok. Kuzgun ya Scarlet'in şeyi şey abi ya.
Scarlet'e Joker. Joker aynen.
Joker aynen ya. Joker şu. Yani bence Joker abi. Yani şu şu hali çok yakışıyor mesela. Süslemelerden şunu yapayım veyahut da aa, veyahut da veyahut da süslemelerden şunu yapayım. Şu da olabilir. Yok, şu daha iyi duruyor sanki. Bu ne?
Hadi bu siyah kalsın. Bir de maskara yaptık mı? Oo, çok klasiğimiz var. Klasikte bayağı var. Yani şöyle çok iyi oldu bence diye düşünüyorum ya. Bakayım kap başlık koyalım mı, yapalım mı? Veyahut da şunu şöyle mi olsun ya? Böyle daha iyi oldu sanki ha?
Hı hı. Hı.
Aa, bak çok iyi oldu böyle bak. Ha, gençler çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmına söyleyin arkadaşlar. İyi oldu mu iyi olmadı mı? Yoksa başka kombinler de yapacağız. Sonra hesap tanıtım yapacağız arkadaşlar. Artık hesap tanıtım videosu gelsin bence. Baksana bayağı bir kırmızı şeyimiz var ya. Giysimiz var. Yani bayağı bayağı oldu diye düşünüyorum. Bir dakika sadece şuradan parçala. Şunların hepsini on altı bin parça arkadaşlar ya. on altı bin parça. Sadece şu silah parçalamayayım. Bu çantalar tamam. Bu kırmızı ögeleri de parçalamayayım arkadaşlar. Belki de takas makas bir şey gelirse veririm. Yani onu parçalamayayım. Parçamız da doksan üç bin parçamız oldu arkadaşlar. Vallahi çok yani ya. Çok efsane çok oldu. Bunu parçaları acaba bir milyon yapabileceğiz mi ya? Çok merak ettim birdenbire. Yani bir milyon parçacık olabilir mi acaba? Düşünsenize chat, bir milyon parça gençler. Yani yok artık yani. Ama bence çok iyi oldu arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olmadıysan abone ol kankam. Like, abone ol. Unutma. Yeni gel geldiysen aramıza hoş geldin bu arada. Ailedensin sen de. Cansın. Eyvallah.